Haberimize başlamadan önce kanalımıza abone olabilir, görüşlerinizi yorum olarak yazabilirsiniz. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, kabine toplantısının ardından koronavirüsle mücadele kapsamında alınan yeni kararları açıkladı. Erdoğan'ın vakaları azaltmak için alınan on yedi günlük tam kapanma kararını duyurması sonrası, nerelerin açık, kimlerin muaf olacağı merakla bekleniyordu. İçişleri Bakanlığı, on yedi günlük tam kapanma ile ilgili genelgeyi yayınladı. Genelgeye göre, sokağa çıkma kısıtlamasından muaf yerler ve kişiler listesi. Sokağa çıkma kısıtlamalarının uygulanacağı günlerde, istisna kapsamında olduğunu belgelemek ve muafiyet nedeni, güzergahı ile sınırlı olmak kaydıyla, meclis üyeleri ve çalışanları, kamu düzeni ve güvenliğinin sağlanmasında görevli olanlar, özel güvenlik görevlileri dahil. Zorunlu kamu hizmetlerinin sürdürülmesi için gerekli kamu kurum ve kuruluşları ile işletmeler, havalimanları, limanlar, sınır kapıları, gümrükler, karayolları, huzurevleri, yaşlı bakım evleri, rehabilitasyon merkezleri, P T T, buralarda çalışanlar ile ibadethanelerdeki din görevlileri, acil çağrı merkezleri, vefa sosyal destek birimleri, il ilçe salgın denetim merkezleri, Göç İdaresi, Kızılay, AFAD ve afet kapsamındaki faaliyetlerde görevli olanlar ve gönüllü olarak görev verilenler. Kamu ve özel sağlık kurum ve kuruluşları, eczaneler, veteriner klinikleri ve hayvan hastaneleri ile buralarda çalışanlar, hekimler ve veteriner hekimler. Zorunlu sağlık randevusu olanlar, Kızılay'a yapılacak kan ve plazma bağışları dahil. İlaç, tıbbi cihaz, tıbbi maske ve dezenfektan üretimi, nakliyesi ve satışına ilişkin faaliyet yürüten işyerleri ile buralarda çalışanlar. Üretim ve imalat tesisleri ile inşaat faaliyetleri ve bu yerlerde çalışanlar. Bitkisel ve hayvansal ürünlerin üretimi, sulanması, işlenmesi, ilaçlanması, hasadı, pazarlanması ve nakliyesinde çalışanlar. Yurt içi ve dışı taşımacılık, ihracat, ithalat, transit geçişler dahil ve lojistiğini yapan firmalar ve bunların çalışanları. Ürün veya malzemelerin nakliyesinde ya da lojistiğinde, kargo dahil, yurt içi ve yurt dışı taşımacılık, depolama ve ilgili faaliyetler kapsamında görevli olanlar. Oteller ve konaklama yerleri ile buralarda çalışanlar. Hayvan barınakları, hayvan çiftlikleri ve hayvan bakım merkezleri ile bu yerlerin görevlileri ve gönüllü çalışanları, otuz Nisan iki bin yirmi tarih ve yedi bin dört yüz seksen altı sayılı genelgemizde oluşturulan hayvan besleme grubu üyeleri ile sokak hayvanlarını besleyecek olanlar. İkametinin önü ile sınırlı olmak kaydıyla, evcil hayvanlarının zorunlu ihtiyacını karşılamak üzere dışarı çıkanlar.
Gazete, dergi, radyo ve televizyon kuruluşları, gazete basın matbaaları, bu yerlerde çalışanlar ile gazete dağıtıcıları. Akaryakıt istasyonları, lastik tamircileri ve buralarda çalışanlar. Sebze, meyve ve su ürünleri toptancı halleri ile buralarda çalışanlar. Ekmek üretiminin yapıldığı fırın veya unlu mamul ruhsatlı işyerleri, üretilen ekmeğin dağıtımında görevli olan araçlar ile buralarda çalışanlar. Cenaze defin işlemlerinde görevli olanlar, din görevlileri, hastane ve belediye görevlileri ile birinci derece yakınlarının cenazelerine katılacak olanlar. Doğalgaz, elektrik, petrol sektöründe stratejik olarak faaliyet gösteren büyük tesis ve işletmeler, rafineri ve petrokimya tesisleri ile termik ve doğalgaz çevrim santralleri ile bu yerlerde çalışanlar. Elektrik, su, doğalgaz, telekomünikasyon kesintiye uğramaması gereken iletişim ve altyapı sistemlerinin sürdürülmesi ve arızalarının giderilmesinde görevli olanlar ile servis hizmeti vermek üzere görevde olduklarını belgelemek şartı ile teknik servis çalışanları. Kargo, su, gazete ve mutfak tüpü dağıtım şirketleri ve çalışanları. Mahalli idarelerin toplu taşıma, temizlik, katı atık, su ve kanalizasyon, karla mücadele, ilaçlama, itfaiye ve mezarlık hizmetlerini yürütmek üzere çalışacak personeli. Şehir içi toplu ulaşım araçlarının, metrobüs, metro, otobüs, dolmuş, taksi sürücü ve görevlileri. Yurt, pansiyon, şantiye toplu yerlerde kalanların gereksinim duyacağı temel ihtiyaçların karşılanmasında görevli olanlar. İş sağlığı ve güvenliği ile iş yerlerinin güvenliğini sağlamak amacıyla, iş yerlerinde bulunması gerekli olan çalışanlar, iş yeri hekimi, güvenlik görevlisi, bekçi. Otizm, ağır mental retardasyon, Down sendromu gibi özel gereksinimi olanlar ile bunların veli, vasi veya refakatçileri. Mahkeme kararı çerçevesinde çocukları ile şahsi münasebet tesis edecekler, mahkeme kararını ibraz etmeleri şartı ile. Yurt içi ve yurt dışı müsabaka ve kamplara katılacak olan milli sporcular ile, seyircisiz oynanabilecek profesyonel spor müsabakalarındaki sporcu, yönetici ve diğer görevliler. Çalışanları inşaat alanında bulunan şantiyede konaklayarak, yapımı devam eden büyük inşaatlar ile buralarda çalışanlar, bu madde kapsamında inşaat ve konaklama aynı şantiye alanı içinde ise izin verilir, başka bir yerden çalışanların gelmesine ve şantiyede kalanların başka bir yere gitmelerine izin verilmez. Çalışma sadece inşaat alanı ile sınırlıdır. Bankalar başta olmak üzere yurt çapında yaygın hizmet ağı olan kurum, kuruluş ve işletmelerin bilgi işlem merkezleri ile çalışanları, asgari sayıda olmak kaydıyla Ö S Y M tarafından ilan edilen ve diğer merkezi sınavlara katılacağını belgeleyenler, bu kişilerin yanlarında bulunan eş, kardeş, anne veya babadan bir refakatçi ile sınav görevlileri.
İlçe Umumi Hıfzı Sıhha Kurullarınca izin verilen, şehirler arası karayolları kenarında bulunan, dinleme tesislerinde yer alan yemek içme yerleri ve buralarda çalışanlar. Zorunlu müdafi, vekil, duruşma, ifade gibi yargısal görevlerin icrasıyla sınırlı kalmak kaydıyla avukatlar. Araç muayene istasyonları ve buralarda çalışan personel ile araç muayene randevusu bulunan taşıt sahipleri. Motorlu taşıt sürücü kursları, havacılık ve denizcilik kursları, özel ulaştırma hizmetleri, mesleki eğitim ve geliştirme kursları ve iş makineleri sürücü eğitim kurslarına devam eden kursiyerlere yönelik, hafta sonları düzenlenmesi zorunlu olan direksiyon eğitim sınavları ile diğer teorik ve uygulama sınavlarında görev alan komisyon görevlileri, usta öğreticiler ve bu sınavlara girecek kursiyerler. Milli Eğitim Bakanlığı, E B A Lise T V M T A L ve E B A platformunda yayınlanmak üzere, bakanlığa bağlı mesleki ve teknik ortaöğretim okul kurumlarında çalışmaları devam eden, uzaktan eğitim video çekimi, kurgu ve montaj faaliyetlerini yürütmekte olan ya da söz konusu çalışmaların koordinasyonunu sağlayan personel, durumlarını, eğitim kurumlarınca verilecek kurum adresi ile çalışma, ders programını ihtiva eden, belge ile belgelendirmeleri şartıyla, güzergah ve ilgili saatlerle sınırlı olacak şekilde, Milli Eğitim Bakanlığı'nca örgün eğitim yapması uygun görülen, eğitim kurumlarının öğrenci, öğretmen, çalışanlarının, apartman, site yönetimince düzenlenen görevli olduklarına dair belgeyi ibraz etmek ve ikametleriyle görevli oldukları apartman veya sitelere gidiş geliş güzergahıyla sınırlı olmak kaydıyla apartman ve sitelerin temizlik, ısınma işlerini yerine getiren görevliler. İş yerinde bulunan hayvanların günlük bakım ve beslenmelerini yapabilmek için ikamet ile işyeri arasındaki güzergah ile sınırlı olmak kaydıyla evcil hayvan satışı yapan işyerlerinin sahipleri ve çalışanları. Bize destek olmak için kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve nokta dahi olsa yorum yapmayı unutmayın.